Peki izin kime alınmalıdır ve neler izin sayılmaz? Ee, izin marka ve firmalar için alınmalıdır. Yani bir grup şirketi ya da bir holding genel bir izin alamaz. Ee, bünyesindeki tüm marka ve firmalar için ayrı ayrı izin almak durumundadır. Data satmak konusuna gelecek olursak, başka bir firmaya kullandırılmak üzere farklı bir firmanın izin alması söz konusu değildir. İzinli datam var diyenlerin durumu henüz yasada net değil. Yasanın gerekçesini düşündüğümüz takdirde bu konuyla ilgili genel, genel yorum bunun yapılamaz olduğu yönündedir. Belgelenmeyen bir izin, e, izinli statüsünde sayılmadığı gibi ceza tahakkuk edecektir. Ve firmalar gerektiğinde bu izni ispat etme yükümlülüğüne sahiptir. Temaslarda sormuş olmak, e, çağrı merkezindeki kayıtla ilişkilendirilmemiş ses kaydının olması, bir ürün veya mal, hizmet satın almış olmak, e, yine iznin konusunu içermeyen imzalı bir evrak ya da C R M sistemi üzerinde e, ilgili alanın tiklenmiş olması e, ispat statüsünde değerlendirilmemektedir. Dolayısıyla da e, izinli datam var, bu benim veri tabanım e, demek anlamlı değildir. E, bir iznin ispat edilebilmesi için öncelikle belgelendirilmesi gerekmektedir. E, bu aşamada belgelendirmek önemlidir.
Bu yasayla birlikte hayatımıza giren bir diğer konu ise izin veri tabanının arşivlenmesi, yani tarihçesinin tutulması. Tarihçe tutmak neden önemli? Yani belli bir anda, an itibariyle izinlerin durumunu biliyor olmamız yetmez mi? Ee, bazı toplantılarımızda markalar çok doğal olarak bunu dile getiriyorlar. Ee, pazarlama, satış ekibi ve bilgi işlemin de olduğu toplantılarda e, bu e, izin yönetimini C R M'imize nasıl entegre edebiliriz noktasında tabii ki biz bu tikleri açabiliriz, izin var yokları tutabiliriz e, deniyor teknik arkadaşlar tarafından ki doğru yapılabilir bir şey bu, o yazılımlar. Ama burada farklı olan şu, tarihçenin tutulması gerekli.
Ee, entegrasyonların, ses, veri entegrasyonlarının yapılması ve tarihçenin tutulması gerekiyor. İzinle ilgili tarihçenin tutulması gerekiyor. Yani geçmişe dönük ses kayıtlarının tutulmasından bahsetmiyorum. Bu zaten çağrı merkezlerinde yapılan bir şey. Ama hemen hemen tamamında biz de dahil olmak üzere ses kayıtları bir gerektiğinde ulaşıp bulmak üzere tutulan bir arşivdir. Kayıtlarla ilişkilendirilmez, ilişkilendirilmesine gerek de yoktur zaten. Burada kayıtlarla ilişkiden de bahsetmiyoruz. Opt-in, opt-out'larla ilişkilendirmekten bahsediyoruz. Ses kaydının ve diğer belgelerin. Peki bu ilişkilendirme neden tarihçeye sahip olmalı? Bunu biz anlatırken bir sunumumuzda, bir slaytta bir kişinin cep telefonuna, e-posta adresine ve ev telefonuna verdiği izinleri süreç içerisinde, üç beş aylık bir süre içerisinde nasıl müdahale ettiğini, nasıl giriş çıkışlar yaptığını hem de değişik kanallardan ve bunların nasıl tarihçesinin tutulduğunu gösterip sonra tarihin bir yerinde, bir anında bu datanın kullanımına örnek veriyoruz. Örneğin Ocak, Şubat, Mart aylarını baz alalım. Kişi Ocak ayında bir e-posta atarak bazı kanallardan çıkmayı, bazı kanallara eklenmeyi talep edebilir. Şubat'ta bir başka kanaldan, web'ten yazarak e, S M S'e izin verip telefon açılmasına izin vermeyebilir. Mart ayında telefon ederek beni hepsinden çıkartın diyebilir. Ama biz Ocak ayının sonunda bir data çekip o on bin veri tabanımızdan, on binlik veri tabanımızdan bir elektronik ileti gönderisi yapabiliriz. Yaptık. Sonra kişi rahatsız oldu, aradı ve çıktı. Beni çıkartın dedi ve o gün işaretledik. Şubat'ın ortasında işaretledik. Ama o arada gelen S M S'le, atılmış e-posta ile, telefonla ilgili bizi şikayet etti bakanlığa. Bakanlık süreci başlattı. Şubat geçti, Mart geçti. Nisan ayında bize bunun hesabını sordu. Veya biz kendi kendimize sorduk. Neye dayanarak Ocak ayında biz bu gönderileri yaptık? Dolayısıyla belge olarak çıkartacağımız şey Ocak ayındaki belgedir. Şu anda bakarsak Mart ayında, Nisan ayında sürecin ilerleyen dönemlerinde baktığınızda çok farklı bir izin haritası ortaya çıkmış olabilir. Değişmiş olabilir. Bu muhtemeldir zaten. Zaten iş şikayet sürecine girmişse o kişi mutlaka kendisini o arada çıkarttırır. Dolayısıyla o anda bakarsanız siz Neyi göreceksiniz? İzinsiz olduğunu göreceksiniz ve izinsize atmışsınız gibi görünecek. O gönderiyi göndermiş gibi görünecek. Oysa sizin attığınız tarih, iletişime geçtiğiniz tarih itibariyle belgesini sunmanız gerekli. Yani Şubat'ın, Ocağın sonunda, son günlerinde atılmış bir S M S'in delillerini ondan, o tarihten öncesinde aramanız lazım. Demeniz lazım ki X kişi, ey Ahmet Bey, Hatice Hanım, siz ocağın on dokuzunda S M S aldınız bizden. Ama dikkat edin, Ocak başında biz sizinle konuşmuşuz. Bakın ses kayıtları var, izin vermişsiniz. Biz de ona dayanarak sizinle iletişime geçmişiz. Ama daha sonra Mart ayında çıkmışsınız ve bizi şikayet etmişsiniz. Ama Mart ayından önce izinliydi bu data size attığımız zaman. Dolayısıyla bu sadece bir kişiyle değil, birçok insanla bu polemik yaşanabilir. Resmi boyuta gelebilir bu. Resmi boyut kazanabilir. Süreç olarak kazanmayabilir. Sadece firmayla kişiler arasında polemik noktasında kalabilir. Anlaşmazlık noktasında kalabilir. Ama her iki noktada da olayın çözümü için arşive mutlaka gitmeniz gerekli. Evet. Arşiv bu nedenle önemli. Tarihçe bu nedenle önemli. Bu çok yeni bir şey. Firmaların en çok zorlandıkları konu da bu. Çünkü C R M yazılımlarında, teknik altyapılarında bazı işaretlemelerle, tiklerle bazı bilgileri tutabiliyorlar. Var, yok, evet, hayır e, gibi veya bir takım notlarla. Ama arşiv yapısının gerekliliği bu yasayla birlikte çıkmış durumda ve olayın doğal akışı bize bu arşivin gerekli olduğunu göstermekte.